Biz sekiz bin kişi alıyoruz. İŞKUR üzerinden bu alımları yapıyoruz. Ben özellikle doğrusu otuz bir Mart sonrasına alınmasını daha uygun buldum. Çünkü herkes bir şekilde bu alımlarda bir aracıyla çok rahat yapılabilir olduğuna inanıyor. Ben kendi anneme, annemi ikna edemedim. Yeğeni, yani dayımın torunu olan kişi için, ki annesi de Covid döneminde rahmetli oldu. Hatice'nin kızını sen istihdam edebilecek güce sahip değil misin diyor bana. Bir bakan olarak Hatice'nin kızını alamıyor musun? Anamı inandıramıyorum. Bugüne kadar son beş beş buçuk yıldan bu yana bütün alımlar sadece hizmetli değil, sağlık çalışanları, hemşire, ebeler dahil olmak üzere hiçbirini mülakatla almadım. Bunu herkes de biliyor. Dolayısıyla o noktada da çok rahatım. Ama bu rahatlığı söylerken ben mesela sekiz bin ve yirmi yedi bin alım için bana nerelerden özellikle işte bir yakınımız var, şunu da alır mısınız diyen, hatır koyan bir sürü insan oldu. İnandırmam bazen zor oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de hatta dördünde canlı yayın yapılarak illerde de değil, bakanlığın merkezinde tek yerde sekiz bin kişinin kurası noter huzurunda çekilerek yapılacak. Bunda emin olun, zerre kadar hiçbir şekilde bir başkasının müdahil olmasıyla asla alım söz konusu olmadı, olmayacak.